Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle değişik bir biber dolması yapacağım. Kırmızı ve yeşil biberlerden tavuklu, tavuk göğsüyle kıymalı yapıyoruz, etli yapıyoruz ama bu sefer de bir değişiklik olsun istedim. Tavukla yapmak istedim. Bunun için evvela bana bir tane tavuğun göğsünü incecik minik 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 doğradım. Onun içine bir tutam dereotu, bir tutam maydanoz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı dolu dolu domates salçası, bir çay bardağı sıvı yağ, pardon yarım çay bardağı sıvı yağ. Böyle koyuyorum. 1,5 su bardağı pirincimi yıkadım, hazırladım. Onu da buna katıyorum. Evet, şimdi bir de iki tane orta boy soğanımı ince ince kıydım. Çok ince minik. Onu da buna ilave ediyorum. Dolmamın içine. Biliyorsunuz dolma soğanı çok sever. Şimdi bunları bir güzel karacağım. Güzelce karıştıracağım. Hatta elimle şöyle güzelce daha güzel bir şekilde tamamen birbirlerine karışması lazım. Koyduğum işte salçanın, baharatların tamamen birbirlerine komple şey yapması lazım yani. Karışması gerekiyor. Böyle daha iyi bence. Ondan sonra zaten biberlerimi temizledim. Kırmızı biber ve yeşil biber. Onları dolduracağım. Şimdi tavuklu hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim şimdi sizlerle. Ve ondan sonra da lezzetine, tadına bakacağız. Ama güzel olacağından eminim. Yani her zaman etle veya kıymayla olmaz. Bir de değişiklik olsun istedim. Umarım beğeneceğiz. Arkadaşlar şimdi biberlerimi yavaş yavaş doldurmaya başlıyorum.
Artık havalar ısındı. Yaz geldi. Yaz sebzeleri bollaşmaya başladı. Bunun yanına bir cacık. Tabii ki de cacık daha güzel olur. Yaparız. Böyle. Bir kırmızı, bir yeşil doldurayım. Karışık yapacağım. Hem bir evde yemeğimiz olsun. Biz de tadalım nasıl bir şeydir tavuklu dolma. Arkadaşlar dolmamı güzelce doldurdum. Tencereme koydum, yerleştirdim. Şimdi bunun üstüne bir yarım tatlı kaşığı tuz yine koymak istiyorum. Şöyle. Ya da yarım yakın, tam hep tamamını değilse de çok tuzlu da olmasın. Artık o sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Ondan sonra 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ yine üstünden gezdiriyorum böyle. Şimdi dolma yağı sever. Yağsız güzel olmaz. Yarım yemek kaşığı salçayı tekrar böyle sudan bir bardak suyla ezdim. Çözdürdüm. Şimdi dolmalarımın üzerine koyuyorum. Sonra bunun üstüne 1-1,5 bardak daha su ekleyip, soğuk su yalnız ekleyip ocağıma koyacağım ve pişmeye başlayacak. Piştikten sonra da beraber bakacağız. Arkadaşlar dolmam pişti, mis gibi kokular yayıldı eve. Şimdi servis tabağıma aldım. Size göstermek istiyorum. Ben de ilk kez lezzetine bakacağım. Tavuklu dolma yapmadığımı söylemiştim. Ha bu arada ben içimi yaparken çiğden yapıyorum. Dolmamın içini çiğden yapıyorum. Yani kavurmadan yapıyorum. Her zaman da öyle yapıyorum. Ben çok da güzel oluyor. Bazı insanlar kavurarak yapıyor ama ben öyle yapmıyorum. Şöyle göstereceğim. Bakın tavuklar çok güzel piştiler. İçinde harika oldular. Bak, çok da şöyle hatta lezzetine bakacağım. Gerçekten çok güzel olmuş. Çok lezzetli olmuş. Arkadaşlar size de tavsiye ediyorum. Mutlaka yapın ve deneyin. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bugünkü menümüzde karışık dolma ve biber dolma, kırmızı biberle yeşil dolmanın tavukla yapılışını gösterdim. Ben de ilk kez sizden denedim. Ama gerçekten bu kadar lezzetli olacağını tahmin etmiyordum. Çok lezzetli oldu. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.